Edebiliriz. Monica, sen fırla. Hayır, ben kaktüs istemiyorum. Ama kremaya hayır demem. Böyle yapamazsın. Kaktüs kaktüs demektir. Şanslısın. Ama endişelenme. O zaman ben şanslı olacağım. Ve benim için sevineceksin. Bakalım. Evet, sana söylemiştim. Hiçbir şey Hubba Bubba'dan daha lezzetli olamaz. Özellikle de bir sürü olduğunda. Onları çabucak yemek istiyorum. Çıkaracağım ambalajından ve pastayı süsleyeceğim. Bence harika ve çok lezzetli olacak.
Awesome!
Şimdiye kadar gördüğüm en parlak pastayı elde ediyorum. Ve hepsi bu kadar değil. Ve kalan sakızdan pastamın üzerinde güzel bir kalp yapabilirim. Ay nasıl da iyi. Monica nasıl olmuş? Bence bu çok tatlı. Tadına bakma zamanı. Ah evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Böyle bir pastayı bir kere de yemek istiyorum. En azından kalbin tadına bakabilir miyim? Hayır. Onu ben kendim yiyeceğim. Hayatımdaki en büyük baloncuğu görmek ister misin? Sen benimle paylaşmak istemedin. Ben de baloncuğuna bakmak istemiyorum. Al bakalım. Ne? Nasıl cüret edersin? Artık tüm yüzüm yapış yapış. Gülmeyi bırak. Kaktüsün tadına bak. Onu nasıl yiyebilirim? Kaktüs çok dikenli. Tabii ya. İğnelerden nasıl kurtulacağımı biliyorum. Kaktüs ciddi sorunlar yaşatmaz o zaman. Ancak manikür makası kesinlikle yeterli olmayacak. Bunlar çok büyük. Sanırım bu kesiciler kaktüsü kesmek için mükemmeldir. Ah, çok sıkıcı. Hazır. Şimdi geriye kalan tek şey kaktüsümü pastamın üzerine rendelemek. Ah, ben buradayım. Baksana ne buldum. Bu çok hoş görünüyor. Konuşmayı kes. Yemek zamanı. Umarım tadı da göründüğü kadar hoştur. Hayır. Sanki ot tadında pasta yiyorum. İğrenç. Afiyet olsun.
Çarkıfeleği ilk ben döndürmek istiyorum. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Midyeden nefret ederim. Neden bu kadar şanssızım? Çünkü ben şanslıyım. Ve krem şanti aldım. Şimdi onu pastanın üzerine dökeceğim. Böylece daha lezzetli olacak. Asıl önemli olan iyice çalkalamak. Hazır. Şimdi ise yiyebilirim.
Uh-oh!
Ah, Noel Baba mı? Burada ne yapıyorsun? Yeni yıl henüz yakında değil. Ha, çok komik. Sadece beni kıskanıyorsun. Tatlı krema ile bir sürü pastan var. Aa, çok iyi. Ben kesinlikle böyle bir şeyden vazgeçmezdim. Seni de pasta bekliyor gerçekten midye ile. Çok iğrençler.
Hey!
Ay çok sert. Of ya. İşte onlar yüzünden dişimi kaybettim. Bundan sonra bir daha asla ona dokunmayacağım. Sen sadece onları nasıl temizleyeceğini bilmiyorsun. Deniz kabuklarını yememelisin. Asıl önemli olan içinde olanı. Baksana ne kadar lezzetli.
Really?
Ve bunu pastanın üzerine koy. Ay çok berbat kokuyor. Bunu yemeli miyim? Tabii ki.
You gross!
Ya bunu nasıl yapabildim? Bu kadar lezzetli pastayı nasıl mahvedebildim? Aa, kusacağım şimdi.
Gross!
Ama ben şimdi gerçekten kusacağım. Vay canına. Suzy baksana, kocaman inci var. Aa, midyeleri ben açtım, o yüzden benim. Ver şunu bana, hemen bana ver. Peki şimdi benim olacak bu inci. Oh, hayır. Nerede şimdi? Onu almalıyım, ilk bulacağım. Ya neden sen? Ben bulacağım, benim. Oh, nerede? Hiçbir şey yok. Boş. Galiba boşuna midye içinde kaldık. Bu sefer ilk önce ben çevireceğim. Hayır, hiç de bile benim sıram. Vay canına, marshmallow, ona bayılırım. Onlarla pasta çok lezzetli olacak. Ve onlardan da komik örgüler çıkıyor. Hiç de komik değil. Bakalım ben ne alacağım. Ya hiç benim günüm değil bugün. Pastanı noodle'la süslemeliyim. Evet, onu yemelisin ve süslemelisin. Hadi neyi bekliyorsun, başla.
Okay.
Tamamdır, öyle olsun. Bir şey yapamam artık. Hazır. Daha önce hiç böyle garip bir tat denememiştim.
Oh no!
Evet, iğrenç bir şey. Berbat, çok kötü çıtır çıtır ses yapıyor. Ha, bir fikrim var. Pastamı sıcak suyla böyle kaplarsam noodle yumuşacık olacak. Çok güzel. Şimdi öğle yemeğim var. Çok güzel. Hoşuma gitti. Monica pastayı yiyorken pastaya yapışmış marshmallowlarımı süsleyeceğim.
Awesome!
İşte böyle anlıyorum, çok iyi.
Could you please?
Monica, hiç bakma. Öğle yemeğin var söyledin. Sanırım kendime bir tane alırsam Suzy alınmayacaktır. Aç gözlülük etme. Hey bırak, ne yapıyorsun? Ay. Sen ne yaptın? Neredeyse çarpıyordum. Ama bu hayatımın en lezzetli yumruğuydu. İlk önce taş kağıt makasla. Yaşasın, ben kazandım. Hayır, olamaz, acı biber. Monica, bana şanssızlıkla bulaştırdın. Korkunç. Umarım ben şanslı olurum.
Oh, really?
Sonunda pastamı yiyebileceğimi ve yüzümü kırmayacağımı çok sevindim.
You!
Keşke çabucak onu pastamı süsleyebilseydim. Evet. Hepsini çıkaracağım ve pastaya koyacağım. Güzel.
Awesome!
Sonunda lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Hayır Suzy, seni doydurmayacağım. Her gözü kendim yiyeceğim.
Awesome!
Ah evet. Leziz. Monica, sence bir tane göz alamayacağım mı?
No.
Of, aç gözlü. Ah, bunu ne kadar zamandır bekliyordum. Sonunda pastayı seve seve yedim. Ya bu ne hız. Ve son jelibon gözünü böyle ilginç bir şekilde yiyeceğim. Ay, biraz ıskaladım. Ama ben başardım. Gerçekten lezzetli bir şeymiş. Hırsız. Hadi kendi biberlerini ye. Of hayır. Onlara bakmaktan bile korkuyorum. Umarım yanmam. Hadi sana yardım edeyim. Hadi acele et. Bununla kesebilirsin. Pekala. Hadi bakalım.
Aa, bir ısırık aldım ama ateşin vücudumun her tarafına yayıldığını hissediyorum. Bu yeterli değil. Pastayı bitirmelisin. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum. Aa, hayır. Artık çok fazla ateş var. Susy'yi kurtarmalıyım. Oh, böylesi çok daha iyi. Teşekkürler Monica. Elinizle alın, bir sarımsak zamanı. Biliyorum kötü kokuyor. Bende bir sürü var, istemiyorum. Sende mi? Bende bir daha var. Ben de bir tane ama ben üzülüyorum. Ethan sen başla. Sen erkeksin. Bunu neden yapıyorum? Ay, iğrenç kokuyor. Tadı nasıl? Tahmin edin, daha da kötü. Zavallı Ethan. Bırakın beni Emma, şimdi sen. Tamam. Belki de atsak olur. Hayır dur. Ye. Ben her şeyim koktu. İğrenç. Ben söylemiştim. Julie, seni bekliyoruz. Biri beni çağırıyor sanki. Otur. Yalan söyleme. Tamam. Çok daha iyi. <laughs> Ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. Ethan bu kadar kızgın olma. Bak nasıl da komik. Neden bu pisliği yiyorum ki? Kimi hatırladım biliyor musunuz? Vampir. Dalga geçme Ethan. Birazcık kaldı. Sarımsak ye yoksa seni yerim. Rahatsız etme beni. Sensiz de midem bulanıyor. Sen zaten yeşil oldun. Ölüyorum. Sonunda bir rezalet bitti ve bir daha asla gelmesin. Kızlar bir vampiri yendiniz. Eğlenceler ama öğle yemeği programa göre. Krepler. Ethan'ın bir tanesi, Emma'nın birkaç tane ve Julia'da bir tane kule var. Ben açım, o yüzden ben başlıyorum. Krepleri aydınlatmak için M&M's kreması hazırladım. Ve çok lezzetli oldu. Parmaklarını yersin. Emma devam et. Ben de kreplerimi geliştireceğim. Önce onu büyütmemiz gerekiyor. Oklava bana yardımcı olacak. Şimdi krema zamanı.
Bir sürü. Üzerinde marshmallow da var. Ayrıca şeker de. Neredeyse kek oluyor. Kocaman ve çok lezzetli. Onu ağzına nasıl sokacaksın? Endişelenme. Her zaman böyle lezzetleri yedim ben. Ben de krepleri açmak istiyorum. Ethan, oklavayı bana ver. Tut. İşte böyle. Aa, düşüyorum. Tam üzerimize. Affedersiniz. Krepleri al. Şimdi sakız. Ethan'da çok fazla. Julie'nin biraz daha azı var ve Emma'da bir tanecik var. Üzülme. Vay canına. Haydi gidin benim sakızım. Pekala başlayalım. Çok. Bak ağzına sığsın. Benim ağzım büyüktür. Palavracı. Ama benim de sakızım var. Hey Julie, seninle bir işim var. Tamam. Hadi onu değiştirelim. Ne yapacağız? Her şeyi alacağız, baksana. Hey Ethan. Ne istiyorsun? Buraya bak. İşe yaradı. Uyudu. Sakızını al. Ne? Hadi bırakın. Bu benim. Sahtekarlar. Bu aptal tarafından kandırıldı. Hadi geri verin hırsızlar. Bağırmaktan sıkıldın mı? Seni bir şeyle susturmam gerekiyor. Sakız çoktu yerine. Harika bir fikir. 1, 2, 3 ve masamız limonla süslendi. Onları sevmediğinizi biliyorum ama yine de Emma'da bir sürü var. Ethan'da daha az, Julie'de de sadece bir tane. Julie sen başla. Tamam. Ay, pislik. Sen ye Ethan. Pekala. Ay, bu benim için bir ekşi. Şimdi ağlayacağım. Emma sen de ne? Çok kolay. Ekşi ama yiyebilirim. Ya da hayır. Çok iğrenç. Tükür. Belki meyve suyu bizi kurtarabilir. Harika fikir Julia. İşte özel bir musluk. Ethan bardağını ver. Tut. Gerçekten de işe yarıyor. Bir bardak yeterli değil. Sorun değil.
İkisi bile sizinki yeterli olmayacak. Hadi daha ver. İşte böyle böylesi var. Ve şimdi bitiyor. <laughs> Bakın, dökmeyin. Tabağı tut. İşe yaramıyor. Tamam, kaçtık. Yine arayacağız. Çok komikler. Ay, ekşi meyve suyu. Ethan, hadi bir şeyler yap. Kolay. Sosisli sandviçler. Emma'da bir tane, Julia'da daha fazlası ve Ethan'da 100 kat var. Önce ben başlayacağım. Ketçap zarar vermez. Hardal da. Ya ben? Git buradan. Deneme zamanı bende. Çok iştah açıcı. Çok güzel görünüyor. Ethan sen yap. Şimdi lezzetli olacak. Elma sos alabilir miyim? Tabii, al bunu. Harika. Her şeyi nasıl ele geçirdiğimi bile bilmiyorum. Ethan çok obur. Duramayacağım. Şimdi benim sıram. Peki ya ben? Tabii ya. Ne var orada? Şimdi oburluğumuza şaka yapacağım. Balon nasıl sevecek acaba? Ethan, bu senin için. Oo, bir tane daha sosisli sandviç. Onlar asla yeterli olmaz. Tamam. Ay, bum. <laughs> Gerçekten bum. Bir çupa çup sakızından daha iyi ne olabilir ki? Ben de hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Julia'da bir sürü, Ethan'da biraz daha az, Emma'da maalesef sadece bir tanesi var. Kahretsin, ben daha fazlasını istiyordum. Benim için yeterli. Hayatım boyunca bu sakızı çiğneyeceğim, süper. Emma bak. Ethan, baksana orada ne var? Kıskanın beni, bir sürü var bende. Bakın ne kadar. Ne kadar sulu. Bakın kaç tane var. Belki de böbürlenmeyi bırakmalısın. Bende daha az olmasına rağmen sakızlar yine de sakız. Çok lezzetli. Ben de daha fazlasını istiyorum. Tabii. Biraz sihir ve bakın ne kadar büyük bir paket. Gerçekten bir sihirbazsın. Şimdi benim de bir sürü sakızım var. Am, am, am.
Hey, balonumu nasıl buldunuz? Tutun beni, uçuyorum. Wow. Acaba bende nasıl olacak? Aa evet, ben de uçuyorum. Uçuyorum. Emma bak uçuyor. Ne? Emma sen de mi? Hepiniz nereye gidiyorsunuz? Herkese merhaba. Vay canına. İşte bu dondurma. Ben de böylesini istiyorum. O kim orada? Hey, selam güzelim. Nasılsın? Ne kadar yakışıklı. Ne dondun? Harika. Bence bu senin dondurmanı yemek için harika bir bahane. Utanmıyor musun? O benim. Vay canına. Hepsi bana mı? Harika. Yani başkasından çalmak kötü bir şey. Kötü ama çok lezzetli. Bunu kim yaptı? Neden hepiniz hırsızsınız? Ama sorun değil. Hepinizin dersini vereceğim. Başka bir şey çalmayı deneyin. Orada ne olduğunu öğrenmeyi teklif ediyorum. Tamamen haklısın. Bu kadar mı? Üçümüz için sadece bir kurabiye mi? Evet, yeterli değil. Ne yapacağız?
Okay.
Sanırım biliyorum. Kartları çekmenin zamanı geldi. Pekala, onu tatmayacağım bile. Şanslısın. Tabii çabucak bunu yapmazsan. Hayır. Kurabiyemize dokunamayacaksın. Şimdi ben kartı çekiyorum. Onu ısıracağım. Yani onu yalamak zorunda kalacağım. Ama onu yemeyi çok istiyordum. Bugün şanslı olan tek kişi benim. Gerçi bir fikrim var. Tamam da önce ben alabilir miyim? Hadi. Yine de onu yiyemezsin. Belki yiyemeyeceğim ama en lezzetli beyaz dolguyu yalayacağım. Ne? Bana bırakmadı mı? Endişelenme, senin için özel olarak biraz tükürük hazırladım. Ay, sana afiyet olsun. Bu arada çok da fena değil salyalarım. Ne korkunç bir şey. Bu çok iğrenç. Ay, sanki bir köpek ağzıma yalamış gibi. Hey, bunun benimle ne ilgisi var? İğrenç. Açmak zamanı. Bu sefer ben yapabilir miyim? Bakalım orada ne varmış. Of, sanırım bu bir kaktüs. Belki çikolatalı. Kontrol etmemiz gerekiyor.
Hayır acıtıyor. Gerçek. Ay. Ne korkunç, bu bir iğne. Sana nasıl yardım edebileceğimi biliyorum. Tam bu şurada yara bandım var. Ouch. Onlara şimdi ihtiyacım var. Teşekkürler Jack, sen gerçek bir beyefendisin. Sanırım kartları çekme zamanı. Olamaz ya.
What?
Yaşasın, ben kazandım. Ona dokunmayacağım. Onu yalamak zorundayım.
No.
Ben de ısırmak korkunç. Evet, şanslısın. Özellikle ilk olduğun için. Ben mi? Hayır.
Hey!
Hayır sen. Çocuk gibiler ya. Bu senin. Hayır senin. Yeter artık. Bıktım. Soruyu daha kolay çözebilirsiniz. Taş, kağıt, makasla.
Okay.
Bu iyi bir fikir. 1, 2, 3. Ha, sanırım kazandım. Jack, bu pisliği ilk yalayacaksın. En azından dürüst oldu. Aa, acıtıyor. Ay ay ay. Of. Zavallı Jack. Yapmayın ya. Bu sadece bir şaka. Aslında değil, gerçek değil. Aptal bir şaka. Şimdi kaktüsü gerçek şekilde yalaman gerekiyor. Tamam. Kendimi riske atamam. Kaktüsü tamamen zararsız hale getirmenin bir fikrim var. Bu şekilde kesinlikle dikenli olmayacak. Ay dikkatli ol. Tam bize doğru uçuyor. Her tarafım iğneler içinde. Mızmızlanmayın ama şimdi sakince kaktüsü yalayabilirim. Ve Ember onu ısırabilir. Deneyeceğim. Bu işte bir alakam yok ama yine de iğne içindeyim. Ay, tıraşlı bile kaktüs tadı iğrenç. Of, bu iğrenç resmen. Neden yine bana? Ne alaka ya? Benlik değil. O yaptı. Ember. Ne kokuyor burada? Kapağın altından geliyor koku. Orada ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Okay.
Korktuğum şey de bu. Bu balık. Ay, iğrenç. Berbat balık.
Come on!
Ama kimse kartları iptal etmedi.
Oh no!
Kahretsin, onu yalamak zorunda kalacağım. Oley, hiçbir şey yapmayacağım. Bu da ne de böyle? Ay, önemli değil.
Okay.
Yani onu ısırmam gerekecek mi? Hayır, kabul edemiyorum. Zorundasın. Düşündüğümden daha zor. Korkuyorum. Ama mecburum, yapabilirim. Bir dakika.
P-U.
Beklemeyeceğiz seni. Sana yardım edeceğim.
Çok iyi ya, gerçekten daha hızlı. Ay, iğrenç.
Gross!
Bu ne cüret. İntikamımı alacağım. Al balığını ye. Isır. Ne yaptın sen? Ben hazır değildim. Şimdi kusacağım. Çok pis kokuyor. Ama hepsi bu kadar değil. Hala yarım balığım var. Beni rahat bırak. Ay canımı yaktın. Neden bunu yaptın? Pekala açıyoruz. Hadi bakalım. Vay canına, ne büyük bir pasta. Şimdiden onu yemek istiyorum. Ama henüz erken. Önce kartlar. Hazır. Alsanıza. Süper. Her şeyi yalayabiliyorum. Yaşasın, ben de yiyeceğim. Ama ben hiçbir şey yapamam. Yine de neden acı çekmem gerekiyor ki? Ben de pasta deneyebilirim. Oo, ne kadar lezzetli. Bu pastayı sonsuza dek yerdim. Ellerini uzak tut. Bu senin pastan değil. Açgözlüler paylaşabilirdiniz. Ama kendim için yeterli değil. Dursan iyi olur. Aslında bu benim de pastam. Ne kadar lezzetli. Yeter. Paylaşman gerekiyor.
What?
Ne yapıyorsun? Oh, burnumda bir pasta kaldı. Harika. Haklıydın. Pasta aşırı güzel. Hey Samantha, belki de bizimle paylaşabilirsin.
Please!
Daha neler, bu benim pastam, tamam mı? Öyle mi? O zaman al. Ne yaptın sen? Şimdi seni... Tamam. İşim bitti. Bunu bana yapmamalıydın. Hey! Iskaladın. Ne yaptın? Bence sana yakışıyor bile. İçinde ne var acaba? Sanırım bu tatsız bir şey. Bu korkunç, resmen berbat. Of ya.
Please!
Of, yemek zorundayım. Şanslıyım. Ben de ne?
Okay.
Tamam, burnumu kapatırsam onu yalamak o kadar da zor olmayacak. Bu gerçekten de o kadar fena değil. Ya mandalı çıkarırsak işte böyle. Ay ne iğrenç bir şey. Korumamı geri verin. Jack, şimdi sen. Hayır, onu yiyemem. Bu iğrenç.
Ama zorunda kalacaksın. Neden bu kadar şanssızım?
Oh no! Ew, gross!
Bu çok tatsız. Sonunda temiz hava geldi. Aynen arkadaşım. Erken seviyorsunuz. Kendimi iyi hissetmiyorum. Oh hayır, yine bu koku. Bana yardım edin. Düşüyorum, kurtarın.
Uh-oh!
Benim hatam değildi.
Come on!
Birlikte bakalım. Süper huba huba. Evet, geriye kalan tek şey kartları çekmek. Bende ne var? Pekala, çiğnemek bile yasak.
Okay.
Ama ben sakız çiğneyebilirim. Ne kadar havalı. Yalama mı? Sakızın çiğnenmesi gerekiyor ama. Al yakala önce sen. Harika. Umarım çok lezzetli olur. Dilimle yalayalım.
Bingo!
Yine de neden duruyorum? Onu tamamen yalayabilirim.
What?
Bu kesinlikle daha lezzetli olacak. Onu mahvedeceksin. Belki de yeter bu kadar. Onu bana ver. İşte şimdi her tarafı salyalanmış durumda. Ama lezzetliydi. Hayır, onu yemeyeceğim. Çok iğrenç. Hey!
What?
Bunun benimle ne alakası var? Şimdi kesin hiç kimse yemez onu.